Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Aysun. Bugünkü videomu sepet örgülerimizde kullandığımız kağıt çubuklarımızı nasıl hazırlıyoruz onu göstermek istiyorum. Ben kağıtlarımı internetten kilo ile aldım. altı santimlik ve otuz santimlik şeritler halinde kestim. Şöyle. Ve iki numara şiş kullanıyorum. Daha incesini bulamadım. Kağıtlarımızı şöyle sarıyoruz. Şöyle bir açıyla koyuyoruz. Ben en iyi sonucu böyle alabildim. Şöyle hafif içine alıyoruz ve sarmaya başlıyoruz. Biraz sıkı sarmamız lazım. Şöyle çeviriyoruz. Ve bir tutkal yardımıyla şöyle sürünce tekrar çeviriyoruz ve yapıştırıyoruz. Böyle. Sonra şişimizi çıkartıyoruz içinden. Ben daha gösteriyorum. Şöyle, şöyle bir açıyla koyuyoruz. Ve elimizle hafif şöyle içine alıyoruz. Şöyle yuvarlıyoruz. Arkadaşlar, bu sarma gerçekten önemli. Ek yaparken çünkü birbirinin içine girmesi gerekiyor. Yine bitti ve şöyle şişimizi çıkartıyoruz. Söylemek istediğim şey şu. Şöyle ekliyoruz sepetimizi örerken. Bakın. Ben bu videomu, bunlar önceden yaptıklarım.
Bu videomu sürekli sepet örgü yaptığım zaman aşağıya açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.